Herkese selamlar dostlarım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlere nasıl kolayca elli rank atabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar çok kolay, çok basit. Cidden harbiden çok kolay. Sizin zorlanmanızın sebebi çok saçma sapan düşünmeniz, zor olmasını düşünmeniz. Ay pardon, buraya girdik. Biraz heyecan yapıyorsunuz arkadaşlar. Onu düzelteceğiz abi. Ben bakın arkadaşlar. Şimdi sen kaç tane attın diyeceksiniz. Ben son bir iki gündür ya da üç dört gündür yapmaya çalışıyorum. Yani dokuz tane burada dokuz tane bin kupa karakter yaptım. Ve hepsinde kazanma serisi var. Bakın kendisi on tane yapmışım. Hiç yenilmemişim. <clears throat> Surge'de yedi. Lily'de altı falan filan arkadaşlar. Bu arada bizim kulüpteki herkes de istiyor. Bakın. Nasıl olur falan filan. Bu kadar kolay bir K yaptım ve herkes soruyor cidden. Arkadaşlar bu arada şimdi videoya geçeceğiz. Bana göre üç tane kuralı var bir K yapmanın. Onun dışında kanalda iki tane Brawl Pass Plus çekilişi var. Oraya da katılırsanız e, cidden çok mutlu olurum. Şimdiden videoya bir like, kanala abone, abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız birinci kurala geçelim. Şu an e, birinci kurala geçtik. Arkadaşlar önemli olan burada bir şey var. Karakter ve karakter seviyesi. Abi gidip antin guntin karakter alırsan tabii ki de bir K yapamazsın. Mesela geldim diyelim. Sen şimdi şu karakterle oynayacaksın. Bu karakteri bir K yapman için, tamam mı? Neyse bir şey demiyorum. Bu karakter bir K olmaz arkadaşlar. Benim tabii ki de size önereceğim ikinci kuralda harita var. Bakın gördüğünüz gibi oyunun en çok oynanan ve en çok böyle ne diyeyim güçlü olan karakterleri şu an bende bir K arkadaşlar. Aşağıda Tumut'u da var. Onları da bir K yapacağım arkadaşlar. Şimdi ben sizin için Melody'yi aldım. Bakın Melody cidden sağlam bir karakter. Ultisi çabuk dolan. Ondan sonra e, damage'i sağlam olan güzel bir karakter. Ama seviyesi çok düşük. Arkadaşlar size önermem. Düşük seviyeli karakter söylemem. Önermiyorum mesela. on yerine en düşük arkadaşlar şöyle. Böyle olacak arkadaşlar. En düşük on seviye. Artı bir aksesuar olması lazım bazı karakterlerde ve kalkan. Her karakterde kalkanınız olması gerekiyor. En düşük on seviye oynayacaksınız. Şimdi istiyorsanız ben e, maça geçeceğim. Bu tabii ki de ikinci planda. İkinci plana geçeceğiz arkadaşlar. Ondan önce hangi haritalarda oynamanız gerektiğini anlatacağım. Bana göre birinci kural karakter ve karakter seviyesi ve hangi karakterle oynadığınız da önemli. Güçlü ve güzel bir karakter olması gerekiyor. Yani öyle. Şimdi istiyorsanız diğer kurala geçelim. Arkadaşlar şu an birçoğunuzun yaptığı hata yüzde yüz bakın solo oynamamak. Arkadaşlar herkes en kolay cidden solo yapabilir. Millet gidiyor üç üç oynuyor. O knockout oynuyor. Yok elmas kapmaca, sıcak bölge, saçma sapan haritalar oynuyor. Arkadaşlar bakın bizim yanımızda Lenain, Hayra gibi oyuncular yok. Bizim üçlü üçlüye bir K atmamız cidden Çok zor. Özellikle randomlar gelince insanlar harbi sinirleniyor. Randomlar çıkıyor, olur olmadık hareketler yapıyor. Yok maçı salıyor, yok dislike atıyor falan filan. Size hem sinirinizi bozar hem de kupanızı düşürür. Bana göre yüzde yüz tabii ki de çifte bela. Ya böyle güzel haritalar. Mesela bakın şu tekli hesaplaşma haritasını görüyor musunuz? Çok açık, çok rahat. Her karakter kasılabilir burada. Böyle böyle e, tekli hesaplaşmalarda oynamanızı cidden öneriyorum. Şiddetle öneriyorum. Ee, ya bu harita seçimlerde bana göre yüzde yüz tekli hesaplaşma abi. En kolay yapacağınız yer orası. Şimdi istiyorsanız maça geçeceğim. Maçta nasıl oynayacağınızı, ne, nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. İstiyorsanız maça geçelim. Let's go. Arkadaşlar az önce bir maça geçtim ve kayıt kendini kapattı. Ama yine de bir kupa kastık arkadaşlar. Üçüncü olduk. Arkadaşlar tek hesaplaşmada en düşük üçüncü oynayacaksınız abi. dörde de oynayamayacaksınız. En düşük üç oynayacaksınız. Peki bak dört de çok iyi ama beş falan olmayın abi. En düşük bakın. Böyle zorlayabildiğiniz, zorlayabiliyorsanız üç olun. Bu arada telefon kasmaya başladı. Arkadaşlar Frank'e karışmayacaksınız. Bakın sadece uzaktan darlıyorum. Hiçbir şekilde yanına yaklaşmıyorum. Bu arada bizi sıkıştıracaklar. Oyunun en sevmediğim yanı sıkıştırmaları abi. Böyle bir kalkan açalım. Kanka seni. Arkadaşlar gerektiği yerde siz sıkıştıracaksınız. Oyunun çünkü temel kuralı bu abi. Siz sıkıştırmasanız başkası, bakın böyle aptal bir karakter alırsanız oyunu size şey yapmazlar ki. Number one'ı size vermezler ki arkadaşlar. Bu karakter birazdan ölür zaten. Ölmese de yani büyük ihtimalle ikinci falan olur. Gördüğünüz gibi bu karakter çok kolay ölür abi. Hop. Ölecek abi. Ölmedi lan. Neyse aga. Arkadaşlar bakın. Çok ortaya girmeye çalışmıyorum. Çünkü hep kendime özel bir köşe alan belirliyorum. Gördüğünüz gibi ortada bir baba var. Kralı gördüğünüz zamana koyayım. Herkes zaten böyle karakterlerle oynuyor abi. Çünkü çok kolay bir K oluyorlar. Gördüğünüz gibi az önceki bahsettiğim karakter öldü ve Emz var abi. Böyle cidden hasarı yüksek olan karakterlere fazla yaklaşmayın. Ultinizi alabildiğiniz anda geri çekilmeniz gerekiyor. Mesela bakın benim üstüme atladı. Ben burada ne yaptım? Kendi alanım dışına çıktım. Bu sağ alan benimdi, tamam mı? Ben sağ alandan çıktığım için ortaya geçtim ve bahsettiğim bir şey oldu. Ortaya geçtiğim için öldüm. Çünkü kendi alanımı, alanımı korumam gerekiyordu. E, şimdi istiyorsanız ikinci maça geçelim. Biraz daha anlatayım. Bu maçta tam anlaşılmadı. Dediğim gibi bak kendi alanınızı korumanız gerekiyor. O alan sizin sahibi, o alana kimse girmeyecek mantık olarak. Çünkü biraz çalda pusmak da lazım aslında. Ben şu an kupa düşük olduğu için karakterler biraz erken ölüyor karşı rakipler. Burayı bir kıralım abi. Arkadaşlar mesela o bana yaklaşacak da ben ona baskı kuracağım. Fakat canım azaldığı gibi gelecek. Burada biraz oyun zekası lazım. Çünkü kendinizi korumayı bilmeniz gerekiyor. Şu an Melody ile biraz can top. Arkadaşlar can toplamadan bu arada sakın çıkmayın. Canınızın yüzde yüz taze olması lazım. Bakın o karakter benden daha çok hasar vuruyor. Ben bir ulti alsam da ananı götünden siksem seni. Neyse.
Arkadaşlar şu an aşağıda bir darlanacak gibi hissediyorum. Aşağıdan birisi gelip bizi darlayacak gibi hissediyorum. O yüzden burayı saldım. Arkadaşlar gerektiğiniz yerde salmanız gerekiyor. Tamam mı? Bakın gerektiğiniz yerde de kaçmanız gerekiyor. Şöyle hop kaçıyoruz abi. Arkadaşlar hep böyle oynamanız gerekiyor. Rush oynamayın abi. Rush oynarsanız tabii ki de ölürsünüz. Hop hop. Bakın gene kendime bir köşe belirledim. Bir alan belirledim. Bu arada otomatik atarsam adam beni götten. Neyse. Otomatik atmayacağım abi. Melodinin her zaman bir notası olması gerekiyor. Bak salak işte amına koyayım. Harekete bak ya Rabbi. Oğlum bir siktir git. Abi bu adamlar oyun sonuna kadar cidden böyle oyuncular sizi darlayacak. Bakın ultimi attım. Ops. Gerektiği yerde gerektiği saldırıyı da yapmak zorundasınız. Abi sıkıştıracaksınız. Dediğim gibi bakın sıkıştırdım ve üçüncü oldum. Benim hiçbir zaman ikinci ve birincilik önemli değil. En düşük üçüncü olmayı oynuyorum. Bakın bahsettiğim gibi. Üçüncü olacaksınız abi. Ya iki, üçüncü ya da ikinci olacaksınız. Birinciliği oynamayın. Çünkü birincilik yine sıkıştırma olayları oluyor. Teaming olayları oluyor. Falan filan ama olabiliyorsanız da gerekli yerde de birinci olacaksınız. Şimdi ben bunu açayım bakayım efsane mi vereceksin kanka? Arkadaşlar bir maç daha anlatacağım. Bir maç daha anlatacağım. Oradan sonra videoyu kapatacağım. Bakın dostlar, videonun konusundan bahsettiğim üzere bakın. Hep her zaman kendinize bir alan belirleyeceksiniz. O alanı siz koruyacaksınız abi. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Arkadaşlar mesela şu alan artık benim, tamam mı? Bu alana ben sokmayacağım bu adamı. Bu adam da bakın o ele bakın bu adam da bu alana gelmedi. Çünkü niye biliyorsun? Saldı. Gelenleri direkt püskürtmeyeceksiniz. Geri çekilip ölü ateş edecek. Çünkü ne kadar köşeye geçtiyseniz o kadar da a, hasar yemeniz mümkündür. Mesela şu an Edgar var abi. Ben buna fazla karışmayacağım. Hiç karışmayacağım hatta. Bakın gördüğünüz gibi ben oraya gitsem orada büyük ihtimalle Mico'nun gazabına uğrayacaktım amına koyayım. Ki o da orada pusuyor. Keza şu an oyunda pusanlar harbi büyük sıkıntı. Mesela hop doğru yerde doğru aksesuarı basmanız gerekiyor. Yani bir tane daha bende karakter var. Aynı karakteriz. Melody. Biraz arkadaşlar olabildiğince ultinizi kalsın. Bakın. Şu an ben de sıkıştıracağım. Bakın ben de sıkıştırıyorum. O sıkıştı şu an ve öldü. Arkadaşlar sıkıştırmanız gerekiyor. Teaming olmayacaksınız o kadar. Kanka bir siktir git yeter ya. Arkadaşlar cidden böyle uzaktan atıcı karakterlerin seviyesi olduk mu? Kanka pardon. Elim çarptı. Ya teaming olmayacaktım da nasıl döndüm amına koyayım. İnşallah satsak G olacağız. Ona sikeyim. Arkadaşlar bakın şöyle pusucular var her zaman. Dedim ya bakın karakteriniz çok önemli. Burada Melody olmasa başka bir karakter olsa şu an beni domaltmıştı. Ve öldün. Bu bana gelecek mi? Kral. Eyvallah kanka adamsın. Arkadaşlar bakın kendi alanımı korudum. Direkt adam üstüne mal mal oynamadım. Bu arada bizim adamımız duvar vuracaktı. Lan bırak lan çocuğu. Gerizekalı. Gel lan buraya göt. Arkadaşlar koruduk bunu da.
Yani bir teaming gene de olacak arkadaşlar. Maalesef olmak zorunda. Bu karakter bizi sikmesi iyidir abi. Bakın melodi almasam ananı sikip telefon kastı ya. Abi şarjım çok az, telefon kastı. Arkadaşlar bu arada number one'dık burada da neyse. Birdik abi yüzde yüz. Böyle telefon kastı ve telefonun gazabı da arada bir öldürtebilir. Bakın video başlamaları bayağı bir kupa kastım. Hatta ben video başına beş yüz seksen değildim. Farklı bir kupadaydım. Biraz fazla kupa kastık. Dediğim gibi arkadaşlar karakter seviyesi, harita ve kendi alanınızı oynama şeklinizi düzeltmeniz lazım. Rush oynamayacaksınız abi. Kendi alanınızı tek koruyacaksınız. Oyun bu kadar basitti. Ee, demek istediklerim bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Bye bye.